Ay kardeşim Louis, Louis, Louis. Aa Louis de bunu hiç sevmedi ama. Kardeşim ay çok heyecanlıyım bugün biliyor musun? Allah'ım yarabbim ne kadar da heyecanlıyım ya.
Ben de.
Aa, en mutlu günümdeyim. <laughs> Ay Wednesday ve kardeşi gelecek buraya. Bana bak, bana bak Barbie. Kardeşim Wednesday'in kardeşiyle çok iyi geçinmen lazım, tamam mı? Onun dediği her şeyi yapacaksın. Sakın ona hayır deme. Hayır kelimesini bugün unutuyorsun. Bak beni iyi dinle. Hayır kelimesi sende yok. Anladın mı beni?
Evet.
Ne diyeceksin? Her söylediğine ne diyeceksin?
Evet.
Aferin sana kardeşim, çak. Bunu neden yapıyoruz biliyor musun? Ay Louis, Louis sen de bir saç bağını takamadın. Hadi Louis git bakalım. Hadi sen git. Bana bak. Ee, şey kardeşim şimdi şöyle al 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 hadi al. Bana bak kardeşim. Bana bak şimdi. Ben şey e, Wednesday ile çok yakın ve çok samimi arkadaş olmak istiyorum. Yoksa yani Enid'le yakınlaşıyor ve bu beni çok gıcık ediyor. Hiç sevmiyorum şu Enid'i ya. Ondan sonra çok kıskanıyorum onların arasındaki arkadaşlığı. O yüzden e, şey demişti bana bir keresinde Wednesday, dedi ki benim kardeşimin de pek arkadaşları yok dedi. Ben de ne düşündüm biliyor musun? Eğer dedim sen, sen var ya sen o kardeşin, onun kardeşiyle yakınlaşırsan, böyle samimi olursan Wednesday ile benim de arkadaşım olacak ve en yakın en samimi arkadaşım olacak. <laughs> Ay Barbie.
Ay abla burası mı?
Evet burası.
Ay abla biz burada oturup hemen çıkacağız değil mi?
Ya aslında buraya oturup kalkmak için gelmedik. Bizi pijama partisine çağırdı Barbie.
Ne? Ben burada, ben burada uyuyamam. Ben kendi evime gitmek istiyorum.
Tüm geceyi burada geçirmek zorundayız.
Rengarenk. Ay.
Lütfen benim için dayan bir günlük.
Ne?
Yani zorla çağırdı zaten. Ben de gelmek istemiyordum. Galiba Enid'i kıskandı. Ben Enid'le zaman geçirdiğim için o da benimle zaman geçirmek istiyor. En yakın arkadaşım olmaya çalışıyor.
Ay ben burada kalamam. Rengarenk.
Ve sana bir haberim daha var. Evde Barbie'nin kardeşi de var. Onunla iyi anlaşacaksın büyük ihtimalle.
Ne? Ne? Ben anlaşamam onunla. Barbie mi? Ay tam benim zıt anlamlım. Ay.
Ya aslında anlaşırsınız. Zaten o sana iyi davranmaya çalışır.
He, benim kölem olacak desene.
Evet. Buranın da ışıkları mı bozuk ya, yanıp yanıp sönüyor. Neyse kapıyı çalalım gel.
Ay Barbie, Barbie. Ha geldiler Barbie, kapı çalıyor. Hemen gidip kapıyı açalım. Ay çok heyecanlı. Bana bak Barbie. Sakın söylediklerimi unutmuyorsun, tamam mı? Bak sakın dediğim her şeyi yapmak zorundasın.
Tamam. Tamam.
Ay, Wednesday'in kardeşi ne derse evet diyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ay ne olursun.
Tamam, evet.
Sana güveniyorum kardeşim. Barbie'lerin gücü adına.
Hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ay çok mutluyum Barbie. Unutma, tamam sakın dediklerimi unutma. Aa, Allah'ım ne kadar.
Hoş bulduk.
Ay nasılsınız?
Üf. Siz, siz gece gece parfüm mü sıktınız?
Mua, canım benim. Ay Wednesday, neden sarılmıyorsun ya?
Ne?
Neden bana sarılmıyorsun?
Ellerim dolu canım. Ay sen kimsin bücürük?
Şey, e, e, O benim kardeşim Wednesday. Hani söylemiştim ya sana.
Merhaba.
Bak o da Wednesday'in kardeşi. Tanışır mısınız lütfen?
Merhaba.
Ruja bak, ruja bak, ruja bak.
Ha, ikisi de aynı boyda Wednesday, gördün mü? Aynı.
Iy, ıy, böcek.
Ya hayır ama.
Ya tamam tamam o kadar da değil.
Lütfen.
Hadi içeriye geçelim.
Buyurun, buyurun hadi içeriye geçelim.
Burası şeker kokuyor.
Kardeşim dediklerimi yap, tamam mı? O sana ne kadar kötü davransa da sen lütfen, lütfen iyi davran ona lütfen.
Tamam.
Hadi gidelim. Ay. Buyurun, buyurun, buyurun. Şöyle geçin, şöyle
Geçin
Oturalım bari.
geçin.
geçin, burası.
Buyurun şöyle oturun.
Burası.
Ay, gülme, gülme. Barbie gülme, tamam.
Barbie neye gülüyorsun ya? Komik bir şey mi var?
Ay şey yok, size gülmedim. Ben şey takıldım da Wednesday, o yüzden güldüm değil mi kardeşim? Ayağım takıldı da üstüne düşüyordum az daha kardeşimin.
Evet.
Yani Barbie bu nasıl bir saçmalık? Siz böyle mi oturuyorsunuz bu koltukta? Anlamadım ki.
Yo, tabii ki de öyle oturmuyoruz. Biz bir kere kardeşimle size yatak hazırlayacağız. Görmüyor musunuz? Bak buraya yastıklarınızı, yorganlarınızı. Kendimiz için de yastık yorgan hazırladık. Biz birazdan buralarda uyuyacağız tabii ki de. Bilmiyor musun Wednesday? Pijama partisi yapacağız bugün ama eğleneceğiz, kapacağız, hoplayacağız, zıplayacağız. Değil mi kardeşim?
Abla bizim buradan kaçmamız lazım. Bunlar deli galiba.
Çok mutluyum kız, çok mutluyum. Hadi in, in artık, in, bize bakıyorlar, bize bakıyorlar, bize bakıyorlar. Tamam, tamam, tamam şey, tamam. Ee, şey, biz şimdi sizin nerede yatacağınızı gösterelim de size Wednesday, tamam mı? Ama sizin de yani hiç mutlu değil misiniz ya?
Mira bak ben hareket etmememe rağmen ben yoruldum. Biz ne zaman uyuyacağız? Bizim çok uykumuz geldi. Hadi pijama partimizde uyuma zamanı yapalım.
Ne uyuması ya? Hemen uyunur mu?
Evet, hemen uyumak yok Wednesday. Daha eğleneceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Belki de bir film falan izleriz. Of, siz de hemen uyumaya mı geldiniz ya? Hı?
Nereye düştük biz? Of abla ben bunu çıkarmak istiyorum. Çok terledim.
Tamam tamam, şuraya koyun sen. Ee, şey, e, Wednesday, ben şimdi sizin yatağınızı kuracağım ama kesinlikle ve kesinlikle uyumak yok. Bana söz verin lütfen. İkiniz de bana söz verin. Hemen bekliyorum.
Ay Barbie'cim söz tabii ki de.
Söz ya.
Tabii ki de söz yani.
Yani tabii ki de söz.
Biz öyle insanlar mıyız?
Beleş tutuyoruz.
Geldik buraya sohbet edeceğiz.
Yani buraya geldik uyuruz herhalde yani.
Tamam tamam, ben hemen şimdi yataklarınızı... Siz şöyle gelir misiniz lütfen? Şöyle geçer misiniz lütfen? Bana izin verir misiniz ya? Sularınızı alın lütfen şuradan. Of, ne kadar şeyler ya bunlar da. Neyse neyse. Neyse kardeşim, dediklerimi sakın unutmuyorsun lan bak. Sürekli hatırlatma ihtiyacı duyuyorum. Sana da pek güvenmiyorum yani kardeşim.
Oo.
Şunun kardeşliğine geçin ya. Gıcık mıdır nedir bu da, kardeşini getir buraya ama.
Tamam tamam. Ay merhaba.
Ay çok daraldım ya.
Merhaba. Şey nasılsın, iyi misin?
İ- iyiyim.
İyisin değil mi? İyisin. Şey kıyafetlerine bir bakayım. Ee, şey kıyafetlerin neden böyle siyah? Aa, ben seni gardırobuma götüreyim istiyorsan. Orada böyle pes pembe renkler var. Ay sen fare kokuyorsun ya. Ben sana şekerli parfümü vereyim bak. Çok güzel. Dur, alıp geliyorum. Tamam peki alıp geliyorum. Uy.
Wednesday. Of, ay biriniz yardım edin ama ya. Şunun ucundan tutar mısın? Şuraya koyacağız.
Lütfen yardım et bana, tutar mısın ucundan hadi.
Tutuyorum ya ucundan.
Ha şöyle geç ama Wednesday, bu sizin yatağınız. Siz burada yatacaksınız kardeşinle. Şöyle koyar mısın lütfen? Dur bir dakika, olmadı şöyle. Ondan sonra...
Umarım buna da parfüm sıkmamışsındır.
Hayır. Keşke sıksa mıydım acaba, ister misin?
Hayır, hayır.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Tamam o zaman. Şunun da ucundan tutar mısın?
Tutarım.
Nasıl renkler ama, tam sevdiğin renkler değil mi?
Ay, hangi yumuşatıcıyla bunu yıkadın?
Ay. Ay vallahi Wednesday, ben senin için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum tabii ki de.
Tamam.
Burada kardeşimle mutluyuz.
Siz de kendi odanıza gidebilirsiniz, evet.
Ama lütfen hepimiz aynı yerde yatacağız. Çünkü bu bir pijama partisi ve eğleneceğiz. Daha bir şeyler getireceğim ve yiyeceğiz. Cips yer misin mesela?
Yok, ben cips yemiyorum. Ben bende gluten var.
Nasıl yani? Ben de glutensiz cips almıştım zaten. Allah'ım nasıl her şeyi tahmin edebiliyorum.
Neyse neyse sen kendi yatağını kur, ben yatak testi yapacağım be.
Kardeşim neredesin ya?
Ben bir yatak testi yapayım.
Uf, lütfen.
Geldim geldim abla geldim.
Hadi tut şunun ucundan, yoksa bunlar hemen uyumayı düşünüyorlar. Ben bunların planlarını biliyorum. Bunlar bizimle pek vakit geçirmek istemiyor.
Kardeşim yatak testi yapacağız, gel.
Bize orada yaşa.
Geliyorum ablacığım.
Şimdi kardeşim, kardeşim bana bak, bana bak kardeşim. Ben şimdi mutfaktan yiyecek bir şeyler getireceğim. Onlara uyumaması için vır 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 konuş, vır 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 konuş. Sürekli bir şeylerden bahset, tamam. Hadi git git git.
Wow! Merhaba. <laughs> Merhaba. Siz uyumayacaksınız değil mi? Ben size masallar okuyayım mı böyle? Pamuk Prenses, Cinderella.
Ay senin buranda örümcek mi var?
Ah, nerede? Ah, uyumayın.
Ya.
Ya güzel.
Uyumayın. Küçük kız, küçük kız.
Efendim?
Şimdi siz bizimle hani böyle iyi ilgilenmek istiyorsunuz ya.
Evet.
Ay benim böyle bir su çekti canım. Bana su getirir misin?
Ee, ama ablam zaten oraya gitti. Abla.
Tamam, ben senin ellerinden içmek istiyorum. Bana su getir hadi.
Yok yok yok, ablam gitti benim. Abla, Wednesday ablaya bir tane su git.
Ama ablam bir sürü şey getirecek. İki el yok. Ay çok susadım, öleceğim. <coughs> Hemen su getir, hemen su getir.
Tamam ölme sen yat.
<coughs>
Ne? O beni kandırdı mı şimdi? Sen girirsin. Görüşürüz şimdi. Ay.
Aa bu ne, yağmur mu yağıyor?
Aa, bu ne?
Aa! Barbie! Barbie! Hayır yapma, tamam tamam yapma. Barbie! Barbie! Barbie cadı kardeşini al! Barbie! Barbie!
Barbie ya, al şunu ya.
Seni ablana şikayet edeceğim. Barbie!
Ben bir şey yapmadım ki.
Barbie!
Barbie!
Ay ne oluyor? Çekil şuradan küçük küçük.
Ay!
Ne oluyor ya?
Ay Barbie!
Ay ne oluyor ya?
Şu küçük kız kardeşini al başımızdan, bizim yüzümüze su attı.
Ne?
Nasıl Ya iki dakika şuradan ayrıldım, ne var? Of, rahatladınız.
Gerçekten, gerçekten eğer böyle karşılanacaksak biz eve gidiyoruz.
Ya ya bir dinleyin bir saniye.
Tamam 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 kardeşime kızacağım şey. Kardeşim ay neden böyle şeyler yapıyorsun? Ay, biz seninle ne konuşmuştuk?
Ama abla bir beni, bir beni dinler misin abla? Bir beni dinler misin?
Dinlemeyeceğim, dinlemeyeceğim.
Dinleme onu, dinleme onu.
Sus.
Dinleme onu.
O cezalı olsun, o erken yatsın bu gece.
O ayı.
Ah tamam, oturur musun lütfen Barbie kardeşim? Şuraya otur, küçük şuraya gider misin lütfen? Al şunu kucağına.
Gel küçükçe.
Ah tamam tamam Wednesday lütfen şey ikiniz de lütfen sakin olur musunuz?
Gel küçükçe.
Bakın size çok güzel yiyecekler getirdim. Ben şimdi de güzel film açacağım, tamam mı? Ondan sonra ne açmamı istersiniz?
E o zaman Wednesday izleyelim bari.
Wednesday, evet.
Aynen Wednesday.
Ay çok terledim. Ah.
Hayır, Barbie seyredeceğiz.
Evet biz Barbie seyretmek istiyoruz.
Hayır Wednesday.
Hayır, Wednesday.
Hayır Barbie.
Hayır, Barbie.
Hayır Wednesday.
Abla hani bunların biz istediğini yapacaktık, bak vallahi zamanından çıktılar gidecekler buradan ama.
Ay evet haklısın ya, tamam. E, iyi tamam tamam. Of peki tamam. Ee, şey neydi? Ee, Wednesday mi yani?
Evet, Wednesday.
Evet Wednesday.
Şey o zaman benim güzel kardeşim, süslü kardeşim, canım kardeşim, hadi bir Wednesday açta izleyelim bari. Ay sıkıla mıkıla izleyeceğiz ama ne yapalım ya?
Bakayım yiyeceklerden ne getirdin? Ay bunlar ne ya? Tatsız, tutsuz.
Nasıl tatsız ya? En tatlı şeylerden getirdim, görmüyor musun Wednesday? Sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya.
Sen sever misin bundan? Ben de sevmem.
Ama hiçbir şey de beğenmiyorsun ya.
Bundan sever misin?
Renkli renkli.
Al siyah al. Al siyah şeyden ye o zaman. Ne yapabilirim artık ya?
Bu güzel gibi, biz bunu yeriz.
Dünyada sadece bunlar var yani abur cubur olarak. Ne yapabilirim yani?
Biz abur cubur yemiyoruz Barbie'cim.
Of yemek.
Eğer bizi tanımıyorsan çağırmasaydın.
Ama yani pijama partisi yapacağız diyorum. Partide bir şeyler yememiz lazım Wednesday.
Yiyoruz işte.
Ay hiçbir şeyden anlamıyorsun ya. Ay seninle arkadaş kalmak gerçekten zor bir şeymiş bu dünyada.
Vallahi biz Enid'le çok yakında arkadaşız. Sen bilirsin, aramıza girmek istemiyorsan bizimle takılma.
Of ya Enid deme bana, zaten sinirleniyorum. Kardeşim gördün mü?
Ya of, siz çok bağırmaya başladınız. Biz gidiyoruz ya. Wednesday falan da evimizde izleyeceğiz biz.
Gitmeyin.
Kardeşim tut gidiyorlar otur.
Gel kardeşim.
Ha, hayır ya, nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz ya? Hayır, tamam tamam bir dakika bir dakika.
Ah! Oğlumu kıracaksın.
Tamam. Sus dur bir dakika ya. Tamam ne isterseniz yapacağım. Vallahi söz söz. Kardeşim istemiyorlar. Koy şunları şuraya. İstemiyorlar. Zorla mı yedireceğiz? Şey tamam. Ne yapmak istiyorsunuz o zaman söyleyin ya. Tamam istediğiniz her şeyi yapacağız.
Uyumak istiyoruz biz. Biz onda uyuyoruz direkt. on birde uyuyoruz yani.
Onda uyunur mu ya? İyi tamam gidin o zaman. Hadi uyuyun bir. Vallahi karışmayacağız.
Oh amin.
Ay karışmayacağız. Ne yapacağız şimdi? Bir dakika Barbie'ler hemen uyumak istiyorlar kardeşim. Ben böyle düşünmemiştim ama ya.
Aklıma, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne geldi çok güzel. Uyuyacaklar beş dakika içinde uykuya dalar şimdi bunlar.
Uyusunlar uyusunlar, benim pembe geldi şimdi aklıma.
Tamam o zaman bekleyelim bunlar şimdi beş dakikada uykuya dalarlar. Gel bakalım.
Abla sen şimdi yatağa geç tamam mı?
Tamam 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 tamam.
Ben yapacağım şakayı.
Çabuk ama çok merak ediyorum. Ne yapacağız acaba? Yapacak bir şey de kalmadı ya.
Sen geç yatağa.
Ay tamam tamam geçiyorum ben. Çabuk ol hadi. Ah, küçük küçük sus sen de ya. Ay bak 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 bir de seninle uğraşıyorum küçük küçük. Zaten ben de sinirlerim yeterince bozuyor. Ah, nerede kaldın kardeşim? Nerede kaldın ya? Ha, gel. Aa, ay hiç aklıma gelmemişti. Gel buraya gel. Yatağın içine gir. Bize şey yaptıkları zaman saklanırız tamam mı? Biz yapmadık deriz.
Tamam.
Dışarıdan falan geliyor deriz. Hemen saklan.
Açıyorum şimdi. Açıyorum.
Ne yapacağız? Ne söyleyeceğiz? Ha, çok akıllısın ya.
Şimdi bak ben
Nasıl iyi ki de benim kardeşim de akıllısın sen ya.
en sevdiğim şarkıyı söyle.
Neymiş en sevdiğimiz şarkı ne?
Basayım mı?
Başla. Uyansınlar zaten uykuya daldılar.
Ayağa kalkayım mı? Ayağa kalk.
Hayır hayır saklayacağız çünkü onlar şimdi kim bu ses nereden geliyor falan derler.
Ha? Tamam tamam tamam.
Hemen yorganın altına sakla tamam mı?
Tamam.
Çabuk hadi çabuk.
Çaldığın ucu geride koy lütfen. Eğer isterinden pek emin değilsen. Ay.
O ses ne ya? Konser mi var evde?
Ne oldu ya biz film izliyoruz ne oldu rüya falan mı gördünüz?
Evet.
Kabus mu gördünüz?
Ay galiba kabus gördük. Kardeşim diye herhalde aynı kabusu gördük.
Evet.
Neyse biz yatmaya devam ediyoruz.
Kardeşim çıkar çıkar çıkar. Anlamadılar. Aptallar anlamadı çabuk. Tekrar kaldığın yerden çabuk devam et.
Yerine koy lütfen. Eğer isterinden pek emin değilsen. Aradığın aşksa.
En güzelinden o zaman.
En güzelinden. O zaman başka.
Ya ben şarkı duyuyorum uyurken Barbie. Barbie ne yapıyorsunuz siz ya?
Ay ne yapabiliriz biz sürekli film izliyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz sayenizde. Böyle kaldık robot gibi sayenizde yani. Günümüz hiç iyi geçmiyor değil mi kardeşim?
Evet. Evet.
Çok mutsuzuz ve hiç eğlenmiyoruz.
Kardeşim bak, Barbie'lere uyuyor numarası yapacağız ve onları izleyeceğiz, tamam mı? Göz ucuyla onları izle.
Tamam.
Barbie o zaman biz tekrar uyuyoruz ya. Hadi bay bay. İyi geceler.
Uyudular uyudular kardeşim çıkar çıkar çıkar.
O zaman başka.
Kardeşim ne kadar güzel sesin var. Ay biliyorum çok güzel sesin var. Çok duygusal, çok içten söylüyorsun. Ama yani ah kardeşim ben de yani yine kadar.
Kalın söyleyeyim o zaman.
Tamam tamam tamam. Söyle.
Kalın mı söyleyeyim?
Ay biraz daha böyle şey söylersen mutlu olacağım. Aa, evet evet çok güzel sesin var.
Söyleyeyim, hazır mısın? O zaman başka. Açarım kapıları hazırım zindan. Açarım kapıları hazırım zindan.
Kardeşim. Bu ne Ses ya. Allah'ım bu ne kadar güzel bir ses ya. Ay yeterli bence. Sakla şunu ya. Ay kafam şişti Barbie. Nasıl bir ses var sen? Nasıl bir ton? Nasıl bir la, sol, mol nedir bu ya?
Barbie? Hani siz yapmıyordunuz o sesleri? Hani kabus görmüştük?
Ay ne oluyor ya? Üstüne iyilik sağlık, ne gördünüz yani? Uyuyordunuz siz horul horul. Horlamalarınızın sesini duyuyoruz buradan. Filmimize hiçbir şey anlayamadık yani.
Öyle mi Barbie'cim? Canım Barbie'cim.
Aa neler oluyor? Ne oluyor ya?
Biz sizin yanınızda yatmak istedik bugün.
Ay gerçekten mi Wednesday?
Küçük Barbie, küçük Barbie, dur Barbie.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Nerede o, nerede?
Ne yapıyorlar ya?
Aha, bulduk.
Aa, aa tamam ya kardeşim ver ya.
Ver şunu, ver.
Ver ya kardeşim.
Neymiş bu bakayım?
Of ya Wednesday. Of ne güzel şarkılar söylerdik beraber.
O zaman sıra artık bizde. Tamam mı? Ne?
Alay, alay Wednesday.
Oh, yes, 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 with my head, yes, yes, on my head, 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 I Jesus.